İzledim arkadaşlar şöyle. Bunu ben izledim. Aa, sen gerçek misin lan? Aa, harbi gerçek lan. Ender'in, dur bakayım. Öyle bir şey yok. Olay Ender'in arkadaşı olarak ben de mağdur olmuştum. Ben Kanada'da yaşamıyorum. Türkiye'de muhafazakar bir çevrede yaşıyorum. Çevremdeki ergen kız. Aga be, çocukluğumun YouTuber'ları kavga ediyor lan. Çok garip zamanlarda YouTube T R'nin samimi aynı zamanda aşırı rekabet olan zamanıydı. O dönem bitti ve ne mi oldu? Bugünkü samimiyetsiz YouTube. Bu ne demek lan? Altı satılık ne? Şimdi bu videoyu dur ve izleyelim önce abi.
Oradaki oylamada bin yüz oy aldıktan sonra chatte birisi aynen şöyle yazdı. Dostum, T T O denen şerefsizin videosunu gerçekten çekmeyeceksin değil mi? Chat'teki insanlar gerekli cevabı verse de neden böyle yazdığını merak ettim ve kendisini odaya çağırdım. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Niye kanka T T O'yu çekmeyeyim, ben anlamadım seni.
Abi T T O denen şerefsiz zamanında videosunda Allah küfür etti. Kur'an'a söven adamın videosunu yapan kanaldan ben abonelikten çıkarım abi.
Peki gerçekte Kur'an'a küfretmediyse, tüm bunlar o dönemin en büyük YouTuber'larından birisi olan Ender'e yapılan planlı bir saldırıysa?
Kur'an-ı Kerim'e küfür ediyor abi. Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi? Kur'an-ı
Ne fark ediyor büyük full screen veya bu? Full screen alırsam kameram videonun yani bazı taraflarını kapatıyor. Şöyle daha iyi.
Kerim ne demek sen biliyor musun?
Türkiye'ye gelme. Bak buradan sana açıkça tehdit ediyorum. Türkiye'ye gelme. Seni bulurum oğlum. Seni bulurum. Bak seni fena yaparım.
Ben, ben dedim okumam ya. Ondan sonra T T O'ya soruyor. Sana mesela sen okur muydun? T T O'da diyor, okudumun T T O'su da diyor ki kimde diyor ama okuyayım ben niye okuyayım ki?
Günümüzden tam altı sene önce ortaya çıkan bu ses kaydından sonra on beş milyondan fazla insan ya bu olayı YouTube üzerinden duydu ya da farklı sosyal medya platformları üzerinden bu olaya maruz kaldılar. Peki ya işin aslı farklıysa? Ses kaydını çok daha dikkatli dinlediğinizde bir şey
Bak küfür etmeyin arkadaşlar. Bir videoyu izleyin.
Sonra konuşuruz.
Fark ediyorsunuz. Ağzından laf almaya çalışan birisi var orada. Ayrıca bu video kaydedildiği tarihten tam bir yıl sonra yayınlandı. Peki bu neden oldu? Sorulması gereken bir sürü soru var burada ve hikayenin tamamını az sonra öğreneceksiniz. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quel. Charm Quel. Her şey yirmi iki Ağustos iki bin on üç tarihinde başladı. Ender adında birisi o zaman internette video çekmeye heveslenen her çocuk gibi kendine bir YouTube kanalı açtı. Bu kanalın ismi Türkçe Takıntılı Oyuncular'dı. Yanında bir ortağı daha vardı. Siz bu kişiyi hiç görmediniz, tanımıyorsunuz çünkü sonradan kanalı tek başına devraldı. Devraldıktan sonra ismini Türkçe Takıntılı Oyuncu yaptı. Sonrasında ise iki bin on dört senesinin başında T T O'ya çevirdi. Ender o dönem YouTube'un altın kuralı olan düzenli video atma işini iyi oturtmuştu ve kanalı önündeki üç sene içerisinde hızla büyümeye başladı. iki bin on dört dönemlerinde iki yüz bin, iki bin on beş senesinde dört yüz, iki bin on altı senesinde maksimum yedi yüz yetmiş iki bin altı yüz elli beş aboneyi gördü. Bu noktaya gelene kadar piyasada o dönem ne kadar Minecraft YouTuber'ı varsa tanıştı ve arkadaş oldu. En çok video çektiği ve güvendiği kişilerden birisi Ahmet Aga'ydı. Zamanla birlikte büyüdüler ve ikisi de büyük kitlelere sahip oldular. iki bin on altı senesine geldiğimizde ise T T O zirve noktadayken Kur'an'a küfür başlığıyla bir ses kaydı çıktı ortaya. Ve arkadaş saydığı tüm adamlar bir anda düşman belirdiler karşısında. Herkes bu konuyu konuşuyordu ve on beş yaşındaki bir çocuğa, Ender'e tüm Türkiye ağız dolusu küfürler ediyordu. T T O bu süreçten sonra hiçbir zaman toparlanamadı ve en sonunda kanalı kapandı. Ahmet Aga bunalıma girdi ve birazdan duyacağınız tüm eski YouTube camiası yok olup gitti. Kısaca bu olay eski YouTube'un ölümü ve yeni
Lan o Ahmet Aka mıydı? Ne olmuş oğlum buna? Omuzlara bak.
tüm eski YouTube camiası yok olup gitti. Kısaca bu olay eski YouTube'un ölümü ve yeni YouTube'un miladıydı. Şimdi arka plan hikayesine hepiniz sahipseniz biraz araştırmaya çıkalım sizinle. Tabii ki öncelikle Google üzerinden T T O ve Endertaş isimlerini araştırarak başladım konuya. Endertaş aratmamda pek bir sonuç bulamadım çünkü açılan genel tüm forum konuları Kur'an'a küfür olayından sonra çıkmıştı ortaya. Sonrasında T T O Kur'an'a küfür yazdığımdaysa tam da dediğim gibi bir sürü forum çıktı önüme. Google'ın altıncı sayfasına kadar tüm forumları inceledim. Yalnızca birinde olayın tamamının kurgulandığını anlatan birisi vardı. Prosokan otuz bir çift sıfır ismindeki bu arkadaş bahsettiği Minecraft ekibinin T T O'yu kıskandığını ve T T O'ya bir plan yaptıklarını anlatmıştı. Aşağı kaydırdığınızda devamı geliyor. Din üzerinden T T O'ya bir komplo kurduklarını ve videoda arkada konuşan kişinin bariz şekilde yönlendirici sorular sorarak Ender'e bir şeyler söyletmeye çalıştığını anlatıyordu. Hatta devamında Turgut Ekim'in de T T O üzerinden prim kasarak bir haftada bir nokta dokuz milyon izlenme aldığını söylemişti. Bu dedikleri şu an Az çok mantıklı gelmiştir size de.
Çok iyi sayı o döneme göre.
Ama tabii ki bu kadar yetmez. Şimdi yayınlanan tüm videoların orijinallerini bulmak kaldı geriye. Ancak bir problem var. Bu videoların tamamı internetten toz olmuş durumda. Çünkü video sahipleri ya kanallarını satmış ya da T T O'nun kanalı gibi kapatılmış. Turgut Ekim ise geçmişe temiz bir sayfa çekmek adına o dönemdeki tüm videolarını kaldırmış. Yani ikinci el kaynaklar harici geriye dönük bir şey bulmam neredeyse imkansız. Pekala. Geriye dönüp başka ipuçları aramam gerekiyor. Tam bu noktada aklıma bir şey geldi. iki bin on altı dönemlerinde Facebook bayağı aktif bir platformdu ve oradaki YouTube topluluk grupları çok aktif kullanılıyordu. Ender belki kendi gruplarından birinde bir açıklama yapmış olabilirdi. Facebook'a giriş yapıp Ender'i arattığımda Endertaş adında iki bin on yedide kurulmuş bir hesap görüyoruz. Sanki yeni bir sayfa açmış gibi duruyor burada. Detaylı göz gezdirdiğimde eskiye dair herhangi bir kalıntı bulamadım. Ayrıca herhangi bir T T O forumuyla bağlantısı bulunmuyor. Zaten tam gezindiğim sırada eski hesabının şikayetler dolayısıyla Facebook tarafından kapatıldığını öğrendim. Geriye tek yapılabilecek şey T T O gruplarına sızmaktı ancak var olan tüm gruplar kilitli. Bu durumda onlara ulaşmak imkansız. Yani tüm bu olay aslında forumlardan çözülecek ve kişilere ulaşmam gerekecek.
Atmamda.
Forumlara bir son kez bakayım derken şöyle bir fotoğrafa denk geldim. Facebook gruplarında aradığım şey pişip önüme düşmüştü. Ender'in iki bin on sekiz senesinde T T O YouTube grubunda son bir açıklama yaptığını gördüm. Bu açıklama şöyleydi. Öncelikle hepinize selam arkadaşlar. Yaklaşık iki yıldır maruz kaldığım bu linçlerden çok yoruldum. Paylaştığım her video sonrası linç yemekten ve küfür edilmekten çok bunaldım. Buraya son kez bir yazı yazmak istiyorum. Bana bunun kimin yaptığını biliyorum. Ahmet Aga videoyu ilk yayınlayan kişiydi. İkinci hesabından paylaşıp bir gün sonra kaldırdı. Bazı söylediklerim çok yanlıştı biliyorum ama ben Kur'an'a küfür etmedim. Ahmet Aga denilen beni arkamdan bıçaklayan bu kişi ses kaydımın başkaları tarafından paylaşılmasını ve her tarafa yayılmasını bekledi. Sonrasında videoyu kaldırdı. Videoda bana sorular soran kişi ise Ahmet Aga'nın yakın editörü Anıl Aga denilen bir çocuk. Çok yakın değiliz ama o an oyun oynuyorduk. Sohbet ilerlemişti. Arkadaş ortamı sohbeti gibiydi. Çok sonradan öğrendim. Ayrıca işin içinde Ruling Game ve Gereksiz Oda da var. Hepsi birleşip bana tuzak kurdular. Ender iki bin on sekiz senesinde paylaştığı bu yazısında aslında her şeyi anlatmıştı. Tabii bu yazdıkları doğrulanmış şeyler değiller. Karşı tarafın ne söyleyeceğini bilmeden kimseyi yargılamamak lazım. Bu yüzden Instagram üzerinden olayla alakalı herkese yazdım. Emrecan yani Gereksiz Oda bana tam on iki dakika sonra geri dönüş yaptı. Discord üzerinden konuşmayı kabul etti. Geldiği gibi ilk söylediğim şey onun hedef listesinde olduğuydu. Ve Ender'in anlattıklarının doğru olup olmadığını sordum. Sen sırf T T O'yu kıskanıyorsun diye o dönemde böyle bir şeye imza attın mı diye sordum.
Facebook kendi Facebook grubuna atmıştım o zaman. Yani Facebook grubunu ben ele geçirmiştim Türkçe takıntılı oyuncuları. Anladın mı kanka? Yani direkt o grupta.
Senin de senin de işin içinde olduğunu düşünüyor bu yüzden.
Aynen, bu yüzden komployu benim de kurduğumu düşünüyor. Ben e, tamamen Ender'e böyle linç oldu. Ya ben annem bana diyor senin arkadaşın nasıl Allah'a söver diyor. <laughs> Türkçe takıntılı oyuncular grubunu aldım Facebook'tan. Ondan sonra Ender'i çıkardım Facebook'taki grubundan ekledim diye rol yaptım işte. Ama komploda asla hiçbir bilgim yok. Kanka, o zamanlar e, Ender'le Ahmet'in arası çok iyiydi ama birbirini böyle içten kıskanıyorlardı kanka. Böyle abonede falan birbirini geçiyorlardı ve bu kompleyi Ahmet'in kurduğunu eminim. Ender benim adımı vermiş ama ben gerçekten o çağrıda yoktum. Böyle bir çağrı oldu. Böyle bir ses kaydı için Ender'e böyle bilerek sorular Böyle bir ses kaydı için Ender'e böyle bilerek sorular sorulduğuna ben de eminim o zamana karşı ama e, bu kompleyi ben bu komplo kurulurken ben yoktum kesinlikle içinde. En, Ender'in de bunu söylerken kesin olduğunu kanıtladığını emin olduğuna inanmıyorum o zamanlar.
Peki haberin var mıydı? Yani yayınlanmadan önce böyle bir videoyu biliyor muydun?
Ha, yok, ben direkt yayınlandığı zaman direkt haberim o zaman oldu. Facebook gruplarında.
Emrecan'ın anlattıkları özetle bu şekilde. Emrecan'dan sonra İsmet R G'ye ulaşmaya çalıştım ancak kendisini sosyal medyada bulamadım. Üstüne de pek düşmedim açıkçası çünkü hikaye neredeyse aydınlandı. Ender Ahmet Aga'nın abone olarak hep bir adım önündeydi dedim az önce, hatırlıyorsunuzdur. Ender'in söylediğine göre kayıt iki bin on beşte yapılsa da iki bin on altının Eylül ayında yayına sokulmuştu. Bunun bir sebebi vardı. Ahmet Aga ile T T O arasındaki abone farkı yirmi dört Eylül iki bin on altı tarihinde sıfıra inmişti. Ve tesadüfe bakın ki Ender'in ses kaydı yirmi dört Eylül'de piyasaya sürüldü. Ender'e sorduğumda yani bunun bir kanıtı var mı sende dediğimde elimde bir kanıt yok demişti bana ama bunun böyle olduğunu biliyorum demişti. Bense biraz araştırmayla bunun bir kanıtını yakalayabildim. Ve dediği gerçekten doğruymuş. Aynı gün Ahmet Aga ile aboneleri birebir aynı olduğunda video yayına sokulmuş. Ekranda gördüğünüz bu kayıt on dokuz Eylül iki bin on altı tarihinde Ahmet Aga'nın kanalından Snapchat halinde web arşive kaydedilmiş. beş gün sonra ise Ahmet Aga yedi yüz yetmiş iki bin aboneye ulaşınca yani T T O ile eşitlenince yirmi dört Eylül'de ses kaydı piyasaya sürüldü. Böylece artık Ender'in foruma yazdığı yazıyı az çok doğrulayabilen birisi var. Emrecan var. Hem de fotoğraflarla kayıtlı şekilde aboneler eşitlenince kasıtlı yayınlandığını gösteren de bir kanıt var. Tüm bu bilgiler ışığında geriye tek birisi kaldı. Geliyor sesin. Ender? Ender. Hayatın şu an iyi mi bari öncekine göre? Yani YouTube dönemi daha mı iyiydi senin için?
Yani aldığım arabayı göstereyim sana.
<laughs> Mükemmel.
Acıması yani çok komiğime geliyor.
Çok değişmiş lan.
İşte o Ender battım falan. Yani ben Kanada'da yaşıyorum arkadaşlar. Hayatımı yaşıyorum. Ben rahatım yani. Kuran, Kuran ana hedefiydi zaten eğer fark ettiysen. İlk önce işte Kuran laf alayım.
Evet.
Ondan sonra YouTuber'lar falan o kadar çok şey vardı ki. Hani tamam Kuran olayı benim açımdan da bir hataydı yani. Doğru değil öyle bir şey demem benim de tabii ki. Ama, ama hatırlamıyorum bile, dediğim gibi on beş yaşındaydım. Olaydan şu an ne kadar sene geçmiş? altı yedi sene falan geçmiş yani. İnanılmaz bir süre ya.
Peki yani sen Ahmet'in yaptığına nasıl bu kadar eminsin? Kesin olarak yüklü.
Kanalına yükleyen videoyu. Videoyu kanalına yükleyen o.
Abi o, o an bilmiyordun ama.
İkinci kanalına yüklemişti.
Yani o an sen bilmiyordun Ahmet'in yüklediğini.
Yo yo biliyordum Ahmet'in yaptığını o an. İkinci kanalına yüklemişti ve artık zombi resim.
O zaman niye adamla video çektin abi?
Abi işte o, o, o gün işte şey dedik işte.
<laughs> O an.
Anıl bana şey dedi Ahmet o, o zaman. E, Anıl işte arkamdan bana sen küfür ediyormuşsun da o yüzden ben de sinirlendim, o yüzden yükledim falan da işte gel birlikte şu videoyu çekelim de zaten sen battın da kurtuldun.
Wow.
Ben de yani ne yapayım yani çocuk haklı dediğim
Yani doğru diyor, çocuk haklı. Yani çok büyük bir e, komplo oynanmış kendisine. E, iki bin on altıda diyor. Yani altı yıl sonra.
Yani ya pek bir şey demek istemiyorum ama şerefsizlik yapılmış çocuğa. Bundan sonra kendisi şey olur zaten. Anladı. Hmm, gelişir devam etmek isterse. Çünkü artık o olayı olacak. <laughs> Allah Allah.
Videonun sonuysa
Sürpriz yaparım.
Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see.